Arkadaşlar bu saatte P K X D videosu çekeceğiz Emir'le. Arkadaşlar P K X D'ye giriyoruz. Ben telefondan giriyoruz. <clears throat> Emir gelecek birazdan. İkili P K X D oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu bilmeyenler şimdi öğrenir. Arkadaşlar. Hadi bakalım. <clears throat> Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Giriyoruz. <clears throat> Arkadaşlar bu oyunda bir tane <clears throat> ev, ev alabiliyorsunuz. Evler. Para toplayıp eve eşyalar alıyorsunuz.
Arda.
Arkadaşlar. Al Emir. Arkadaşlar Emir de geldi.
Evet arkadaşlar.
Emir bana dört elmas geliyor.
Bağda. Var şunu. Mutluyum ben arkadaşlar.
Emir tahmin et. Bak bende kaç elmas var? on dört var.
Arda şunu sana.
Arkadaşlar. Emir'e dört elmas verecek mi? Hat, Emir dört elmas vermedi sana.
Niye?
Bilmiyorum ki.
Neden?
Arkadaşlar oyun böyle. Emir size evinin içini tanısın.
Bir tane çık. Arkadaşlar burada sekiz çıkmış.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Al Emir.
Arkadaşlar Arda dışarısına postayla şey koymuş. Çiçek.
Arkadaşlar Emir evini tanıtsın size.
Evet arkadaşlar.
Ben de Emir'in dünyasına geleyim arkadaşlar.
Girdim evin içine.
Gel.
Arda battaniye ben yatacağım az. Burada. Ben karşı sandalye getir buraya. Arkadaşlar evimin içi böyle.
Emir ben sen dünyaya geleyim.
Arkadaşlar burası Wood'dan. Arda kan Wood'daki eşyaları arıyor. Benim Wood'dan böyle arkadaşlar.
Emir ben sen dünyana geleyim, ben evi de göster.
Arkadaşlar böyle Wood'danımız var. Böyle yerimiz var. Yatak odam böyle arkadaşlar. İki yatağım var.
Arkadaşlar Emir ben de odamı göster işte. Ben de şimdi evimi gösterecek Emir.
Arkadaşlar bunu siz.
Köpek işte manda çıktı Emir arkadaşlar hayvan olarak oyunda. Köpeğin yatma yeri, yıkanma yeri, mama yerleri, su içme yeri.
Arkadaşlar ben bunun adını Hanzlu yaptım.
Arda ben bunun adını ne yapmıştım?
Şey <clears throat> neydi? Hera. Yok, Hera değil. Hera mıydı? Bilmiyorum.
Öküz öküz.
Ha abi öküz arkadaşlar.
Her bir kansın bakarız.
Kuzu kuzu. Kuzu yapmış. Ben Emir dünyana geldim. Benim evi göster.
Arda bu üç seviye. Benim öküz. İşte.
Benim evi gösterse Emir.
Bende.
Ben senin evi göremiyorum. Neredesin?
Bana çok donuyor bende. Öyle.
Arkadaşlar Emir evini gösterdi. Çıktı, benim evi göster şimdi.
Görüyorum bayağı donuyor bende oyun.
Emir sen neredesin şu anda? Ha gördüm ben senin evi, gel. Gel. Bak önüne bak. Arkadaşlar Emir'in önündeki benim şu an. Emir önüne bak. Ben varım. Gel benimle. Benim evi göster.
Hı.
Aha benim ev burada. Arkadaşlar benim ev de burada.
Dur Arda şunu kısalayım bari.
Gördüğünüz gibi benim ev böyle.
Bir dakika.
Arkadaşlar benim mutfağım bayağı iyi, bakın. Benim mutfağıma.
Arkadaşlar işte Arda bunu yerden arıyor. Şu masayı bende var zaten.
Arkadaşlar bende iki tane televizyon var mutfakta. Bayağı şey var.
Arkadaşlar bayağı fırını var Arda'nın mutfakta. Su yeri falan da var.
Şöyle oturma yerini göster.
Burada çayı var.
Arkadaşlar benim oturma yerimde şömine var. Ama benim eve birisi girmiş.
Buraya.
Arkadaşlar burası sahne.
Arkadaşlar kim sıçıyor ya?
Burada şarkı söyleniyor. Burada şarkı söyleniyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben
Odamı göster, odamı.
burayı.
Burası boş.
Buraya ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Arkadaşlar burası benim odam.
Banyo yapsın oraya.
Bilgisayarım bile var. Bilgisayarımı göster.
Abi bilgisayarı.
Arkadaşlar yatak var. Koltuk falan var. Şömine var. Kaldırıp var. O koltuk var.
Koltuk burada ne alaka Arda?
Ben ne bileyim. <clears throat> Arkadaşlar köpeğin yatma yeri de şura.
Bilmiyorum.
Dıt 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 dıt. Arkadaşlar Emir köpeği seviyor.
Evet arkadaşlar.
Seviye yaptı böyle istediğini yapar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar. <clears throat> Bu oyunu indirebilirsiniz.
Ve Arda'nın evi. Arkadaşlar Arda'nın evi benim ev gibi olmamış nedense. Arda burayı
Git git çık, tuvaleti falan göster. Heh, orada. Arkadaşlar burası oturma odası. Şöminem var burada. Televizyonum var.
masası var.
Arkadaşlar çok güzel.
Burada ne?
Şimdi burada da banyo tuvalet var arkadaşlar. Mis gibi.
E benim hayvan bak.
Tuvalet yapmaz. Ayıp. Arkadaşlar Emir banyo yapsın.
Evet. Bayağı pislendik. Kaç gündür banyo yapmayız? Bir banyo yapalım.
Kapat suyu. Şöyle şey.
Hı.
Evet arkadaşlar evler böyle.
Ben şu jacuzziyi de.
Şimdi size para kazanma yerlerini göstereceğiz. Pizzacıda çalışabiliyorsunuz. Elmacıda çalışabiliyorsunuz. Meyvecide işte.
Arkadaşlar, arkadaşlar şu an biz video mu çekiyoruz, çekmiyor muyuz?
Para veriyor onlar da size. Çekiyoruz.
Video niye kapalı?
Ama aşağıda göstermiyor videoyu. Ama çekiyoruz şu anda.
Yanlış. Arkadaşlar onu yanlış edelim. Özür dilerim. Yanlış edelim. Arkadaşlar özür dilerim bunu.
Değil mi? Hani sen yoksun benim ortamda. Ah. Şimdi arkadaşlar ışınlanıyoruz.
Al. Değil telefona.
Şimdi size elmacıda çalışmayı gösterecek Emir.
Telefon. Öyle var.
Meyvecide işte.
Buraya gireyim.
Arkadaşlar şu robottan çalışabiliyorsunuz.
Bakın.
Emir size göstersin.
İlk önce ben çalışayım. Böyle giriyorsunuz. Ya bu da ilk önce iki tokat atayım. Bir öpücük atıyorsunuz. Şaş. İlk önce şuna bir kızarım arkadaşlar.
Ya hayır oğlum ya. Hmm.
Tamam arkadaşlar, kızdık ne?
Arkadaşlar elmaya tıklıyoruz.
Kız.
Başla diyoruz.
Başla diyoruz. Başladık. Koş koş koş. Arkadaşlar sırtımda niye telefon var benim?
Ben şu an oda kartımı kullanıyorum.
Allah.
Arkadaşlar yerdeki karpuzları topluyoruz gördüğünüz gibi.
Lan toplamıyor toplamıyor.
Şu anda mı kullanıyor?
Arkadaşlar çok donuyor yani.
Kaan P U B G'de oda kartını kullanmış.
Arkadaşlar Emir'de P U B G oynanmıyor. Tablette. Verisi silinmiş.
Ben onu videolara kattım Arda.
Oynanmıyor.
Arkadaşlar ben de P U B G oynamıyorum. Arkadaşlar elmayı toplamıyor.
Arkadaşlar Emir'in oyunu kasıyor. En iyisi biz görev yapmayız. Zaten görev yapmayı gördünüz. Pizzacıda çalışmayı göster Emir.
Arkadaşlar az önce iki dakikalığına beş dakikalığına durdurduk arkadaşlar.
Durduralım arkadaşlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar
Düzeldi.
geri geldik şimdi.
Daha kasmıyor. Emir pizzacıda çalışmayı göster. Makasları bir bırak.
Arkadaşlar makas.
Sal bir makasları.
Tıraş olacağız bu makas.
Ben eve bir şey alacağım.
Bu makaslar ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama topluyorum ben. Arkadaşlar şimdi
Galiba berberciye götürüyorum onları. <laughs>
şimdi özel bir şey göstereceğim. Arda bilmiyor bunu tabii. Burada da para kazanılıyor arkadaşlar bu Yobut abi de.
Biliyorum.
Giriyoruz bunun içine. Ama burada kasmadan para kazanıyor. Özel bir şeyler de toplanıyor arkadaşlar burada. Ben topladım beş tane. Böyle bir yazıyla karşılanıyor. Ondan sonra gidiyoruz buradan. Turuncuya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar oyunum çok donuyor.
Oyun çok donuyor. Arkadaşlar bundan sonra G T A'ya benzer oyun videosu atacağız.
Arkadaşlar burada. Evet. Minecraft açacağız arkadaşlar.
Yine Craft.
Kaç dakika?
Arkadaşlar birazdan videoyu bitiririz.
Evet arkadaşlar. Bir görev yapayım ben.
Kaan biraz kız sesini. Kaan sesini kız.
Yıkamızı şu paradan harcayacağız.
Arkadaşlar reklam için geliyoruz.
Aklında televizyon varsa. TikTok Club üyelerine özel.
Evet arkadaşlar reklam bitti.
Ömer pizzacıda çalışmaya göster, ondan sonra videoyu bitir. Oha, Cemre Solmaz var arkadaşlar. TikTokçu. Oğlum ne diyeceğim ama?
Pro oyun video çekmemizin arkadaşlar pro oyun demezsem pro oyun şu yüzden video çek. Hasta da biraz, o yüzden video çekmiyor.
Arkadaşlar Emir'in abisi pro oyun diye arkadaşlar hasta olduğu için video çekmiyor.
Ya pizzacıya gittim ya. En çok tanıyor.
Arkadaşlar oyun şu yüzden donuyor.
Video. Aa şimdi geldi lan.
Çünkü arkadaşlar çünkü evin internetini bayağı kişi kullanıyor şu an.
Arkadaşlar benim internetime bakın.
Bizim evdeki internet de kasıyor. Akşam Adana Demirspor Fener'i yenemedi be.
Evet.
bir sıfır Fener yendi.
Ama Fener'de
Bugün Galatasaray'la Giresun'un maçı var.
Evet.
acaba kim kazanacak?
Bence Galatasaray.
Galatasaray alır.
Bence böyle biter.
Ama berabere bitme şansı yok.
Çünkü ikisi de güçlü takım benim için.
Galatasaray alır.
Giresun sıfır dört olursa, Galatasaray sıfır olsa, Galatasaray çevirse, dört bir on yapsa.
on gol atamaz hiç kimse maçta. Çok zor.
Evet.
Arkadaşlar pizzacıda çalışmak da böyle.
Hadi reprize götüreceğiz. Bakın.
Arkadaşlar videoyu durduruyoruz.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Bu videoluk da bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen görüşürüz. Bay bay.